Arkadaşlar kıyamet falan kopmayacak. Ben bunu nasıl e, başladım? iki bin altı yılından itibaren çok Sayın Serdar Turgut Beyefendi birlikte bir yayın kuruluşunda birlikte çalışıyorduk. Bana bir görev verdi. Dedi ki Oğuzhan şunu araştır. Benim bir grubum var kendime ait. Bir, bir, bir ciddi bir internet grubuyuz, bir firmayız. Ve Guatemala'ya gidin dedi. Ben gitmedim Guatemala'ya ama bizden giden arkadaşlar oldu. Ya o günden beri bugüne kadar içim dışım maya oldu arkadaşlar yani. <laughs> Maya oldu yani. Şimdi o kadar bir e, enteresan ki Defne. iki bin üç yılında ben bir şey söylemiştim. Yani Uranüs balık burcuna geliyor. Kendisini peygamber zanneden üşütüklerin dönemi geliyor derim.
Evet.
Şimdi ben kavramlara hep bilimsel bakmışımdır. Yani astrolojinin de kendi içindeki matematiği görmeseydim ben astrolog olmazdım zaten. Yani oradaki gerçekliği gördüm, olayları gördüm, matematiksel olarak satranç gibi belli hamlelerin sonucunda evrende bazı netliklerin olduğunu gördüm. Fakat bir şey bulduk. Gerçekten enteresan. Şimdi bu Maya denilen toplum iki bin on iki ile ilgili bir şeyler söylüyor yirmi bir Aralık'ta.
Sen bu söyleyeceklerini reklamdan sonra söyle.
Tamam, reklamdan sonra söylüyorum.
Seyircilerimiz de ekran başında bizi beklesinler.
Merak edin.
Merak edin bakalım biraz. Matematik dehası, genç deha Vehbi Bulut'u şöyle bir kenara oturttuk. Şimdi astrolog Oğuzhan Ceyhan'la sohbetimize devam ediyoruz. Daha önce de anonsunu yaptığım gibi stüdyo seyircilerimizden bir ya da birkaçı, hatta daha fazlası da olabilir dedi Oğuzhan, sevgili Oğuzhan. Doğum saatini bilen birkaç seyirciyi seçeceğiz.
Doğum saatini bilen herkesle ilgilenebiliriz.
O aklından hesaplayacak sizin astrolojik haritanızı, ona göre sizinle ilgili bazı şeyler söyleyecek. Önünüzdeki günlerde sizin nelerin beklediğine ilişkin. Bu arada kimi seçeyim, kimi seçeyim? Siz biliyorum dediniz değil mi hanımefendi? Yüksel Hanım.
Evet.
Doğum saatinizi kesin net biliyorsunuz.
Babam yazmış hepsini ama ya ona göre.
Tamam, geleceğim size. Başka, başka. Siz de çok eminsiniz ama. Bakın eğer doğum saatinizi net söylemezseniz harita değişiyor. O zaman verilen tarihler doğru olmuyor. Sabaha karşı olmuyor. Şimdi <laughs> efendim sabah ezan okunurken doğmuşum öyle derler. Hatta bir de şey vardır. Ben doğduğum zaman ağaçlar çiçek açmışmış diye. O onun konuyla hiç alakası yok. Öyle olunca herhalde astrolojik haritayı tespit edemiyoruz, öyle değil mi?
Evet, altı eksi dört dakika değiştirir. İkizler'de otuz beş saniye değiştirir.
Aa.
İkizler'de otuz beş saniye, altı eksi dört dakika, hatta e, ikizlerde e, mekan değişikliği bile etkiliyor. Gerçeği söylemek gerekirse.
Aa, nerede doğduğun bile fark ediyor.
E, nerede doğduğunuz önemlidir. Enleminiz, boylamınız. Fakat şimdi Google Earth gibi bir imkanımız var.
Hı hı.
Doğduğunuz en azından evi bulabiliyoruz.
Hı hı.
Fakat tabii ki herkesin doğum saatini altı eksi dört dakikada bilmesi gibi bir imkan yok.
Doğru.
Yani ondan dolayı artık belli tecrübelerimiz var. O tecrübelerle fizik yapısı, yaşadığı olaylar, çeşitli kavramlarla rektifikasyon teknikleri denilen bazı tekniklerle o doğum saatini biz buluyoruz.
Şimdi Oğuzhan'cığım seni buraya aldığımıza göre şu Maya takviminden biraz bahsetmiştik.
Tamam.
Kıyamet olmayacak demiştin. Kısaca onu toparlayalım. Çünkü ben esas sana şunu sormak istiyorum. Türkiye değişik bir dönemden geçiyor. Özellikle siyasi anlamda.
Öyle. Öyle tabii.
Şimdi siyaset uzmanlarıyla da konuşabilirsiniz bu konuları ve hepsi biraz kendi görüş, tecrübe ve de dileklerine göre farklı şekillerde olaylara yaklaşabilirler. Ama acaba astroloji ne diyor diye merak ediyorum. Çünkü Oğuzhan Ceyhan bu anlamda geçmiş yıllarda e, bir takım açıklamalarda bulunmuştu değil mi? Şu şu yıllarda bunlar beklenebilir diye.
Evet, evet, evet.
Hepsi doğru çıktı.
Evet, hepsi doğru çıktı.
Merak ediyorum neler olacak. Önce şu Maya'yı bitirelim. Sonrasında C H P'yi sormak istiyorum. C H P'de ne olacak?
Ya tamam, ee, tamam. Şimdi zaten astroloji de benim ana branşım. Psikolojik astrolojiyle uğraşıyorum ama mundane denilen, e, mundane ülke ve e, sosyal gruplar astrolojisidir. Yani mundane astrolog sayısı dünyada çok azdır. Bir de galiba benim bir e, diğerlerine göre farkım ben olabilir demem, olacak derim. Aradaki tek fark budur. Ben olabilir gibi geniş kelimelerden hoşlanmam.
O zaman dayanamıyorum. C H P kurultayında ne olacak? Genel başkan kim olacak?
Ee, Kılıçdaroğlu olacak tabii ki yani.
Kılıçdaroğlu olacak.
Kılıçdaroğlu olacak fakat unutmasın arkadaşlarımız, Deniz Baykal ileride geri dönmek isteyecek. Çünkü Deniz Baykal'ın, e, Sayın Deniz Baykal'ın bıraktığı dönemde Merkür Retrosu vardı. Merkür Retrosu'nda biliyorsunuz yarıda kalmış bazı kavramlar. Bildiğiniz gibi çok iğrenç bir komplo oldu ve bu komplo da zaten o Merkür'ün Retrosu'yla beraber karşımıza geldi. E, ben e, ileride Sayın Deniz Baykal'ın yeniden en azından siyaset hayatında bir büyük olarak karşımıza çıkacağına ve e, tam anlamıyla çekilmeyeceğinden eminim.
Hmm.
Burada da bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Astrolojik olarak bir aktör olmaya devam edecek ama bir onursal başkan konumunda da olabilir mi?
Tabii ki.
Yoksa partisinin başına dönüp aktif siyasete mi devam edecek?
Aktif siyasettir.
Hmm.
Aktif siyasettir. Yani bu aktif siyaset, aktif siyasette ileride e, Sayın Deniz Baykal'ın e, ileride devam edeceği görünüyor. Şu anda e, baktığımızda aslında bu döngüler şudur. Bazen kendimizi yenilememiz gerekir. Bazen kendimizi bir rektifikasyon e, ve dinlenme sürecine girmemiz gerekir. Astrolojide biz bunlara retrograde deriz. İşte belki şu anda bir dinlenme sürecine Sayın e, Deniz Baykal'ın girmesi gerekiyordu.
Geri dönüş.
E, fakat e, ben şöyle söylemek isterim. iki bin üç yılında ben Sayın Tayyip Erdoğan'ın çok büyük başarılar kaydedeceğini söylediğimde herkes bana ne komiksin demişti. Yani belli bir noktadan sonra astroloji ve politika ile ilgili yaklaşım biçimlerinde her şey olur ama bu olmaz demişlerdi ki o zaman bildiğiniz gibi hakkında bazı davalar vardı Sayın Başbakanımızın.
Hmm. Tabii ki.
Ee, ben enteresan e, bazı döngüler var. Yani bundan sonra mesela e, on iki Eylül'deki çok enteresandır on iki Eylül. Tam bildiğiniz gibi darbenin e, eş zamanlıdır.
Evet.
Bakın evrende buna Jung eş zamanlılık derler.
Referandum ne olacak?
Referandum e, anayasa kabul edilecek.
Anayasa değişiklikleri kabul edecek.
Evet, anayasa değişiklikleri kabul edecek.
Peki Tayyip Erdoğan dedin, eğer Kemal Kılıçdaroğlu partinin başına gelecekse kurultayda, önümüzdeki kurultayda seçime Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde mi girecek C H P?
Öyle. Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde girecek fakat şunu ben söylemek istiyorum. Sayın Tayyip Erdoğan, Sayın Başbakanımız ve İktidar Partisi'nin astrolojik döngüler içinde e, iki bin on sekizden önce güç kaybetmesi düşünülemez. Yok böyle bir şey.
iki bin on sekizden önce AK Parti güç kaybetmeyecek ve Tayyip Erdoğan.
Yani e, zaman zaman ekonomik krizler olabilir. Yani ben şöyle söylemek istiyorum. Yani e, siz de Defne Hanım e, çok yurt dışı seyahatleri yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ben de aynı şekilde yani tüm Avrupa ekonomik krizden kırılıyor. Afrika'da millet açlıktan ölüyorken evet bizde işçiler çıkartıldı, bizde bazı sorunlar yaşadık ama biz çok ciddi bir ekonomik krizi yaşamadık.
Doğru.
Ve bu doğru ekonomi politikalarından kaynaklandı. E şimdi bizim baktığımız e, kavramsal olarak e, bir astrolog olarak veya psikolojik veya mundane astrolog olarak zaten bizim siyasette alakamız olamaz. Biz yalnızca olanı görürüz. Ki ben bundan dolayı da çok eleştiri aldım.
Elbette.
Yani iktidar yanlısı olduğumu <laughs> söylediler benim.
Hı hı.
İşte e, Sayın Tayyip Erdoğan'ın güç kazandığını gördüğümde. Hayır, ben bağımsız bir düşünceyle, bizler bağımsız kuruluşlar gibi düşünürüz. E, ama iki bin on sekize kadar Sayın, hatta ben size daha da farklı bir şey söyleyeyim.
Hı.
İleride Türkiye başkanlık sistemi de gelecektir efendim. Bakın burada bunu rahatlıkla söylüyorum.
O zaman Türkiye'nin ilk başkanı kim olacak?
Sayın Tayyip Erdoğan.
Astrolojik olarak öyle gözüküyor diyorsun.
E, göreceğiz, hep beraber yaşayacağız. iki bin üç yılında da Türkiye'nin böyle bir ekonomik krizi.
Ne, ne zaman başkanlık sistemine geçeceğiz gibi gözüküyor?
Şimdi Türkiye'deki tabii ki siyasal düzenin bu anayasa değişikliğinden sonra anayasa üzerinde bazı yenilenmelerin yapılması gerekiyor. Çünkü şöyle bakarsanız Türkiye çoğul-, çoğulcu bir demokrasiye sahiptir ama bu çoğulcu demokrasinin içinde de partiler arasında da çok başlılık vardır. E, işte partiler arasında da, e, bildiğimiz gibi çeşitli aktörler ve roller de vardır.
Doğru.
E, burada daha ziyade bu aktörler ve rollerde de çeşitli fraksiyonlar, gruplar, bildiğiniz gibi biz Anadolu Cumhuriyeti'niz Türkiye Cumhuriyeti olarak.
Mesela C H P'de bu şimdi bir ölçüde yaşanıyor. Onun için yeni bir siyasete üslup geliyor deniliyor.
Tabii ki.
Ama bu ne kadar kalıcı olacak ya da AK Parti'de benzeri yaşanacak mı senin bu?
E, tabii ki bir üslup geliyor. Yani as e, yaşanacak tabii ki. Şimdi ben her zaman şöyle bakarım. E, bizler gibi artık batılı medeniyetler e, durumuna gelmiş ülkelerde, demokrasilerde her zaman için alternatifler vardır. Ama bu alternatiflerin içinde de e, çok büyük, güçlü alternatifler vardır. Mesela e, şu anda A K P dediğimiz parti ve Sayın e, Tayyip Erdoğan aslında merkez sağ diye nitelendirdiğimiz bir sistemi temsil etmekte. C H P'de işte merkez solu temsil etmekte. İyicene bu tekilleşmeye gidecek.
Anlatın. Daha merkeze yanaşacaklar söylem ve eylem olarak.
Daha merkeze, yani iki partili, üç partili bir rejime doğru gidecek. Ama bunlar iyidir.
Peki.
Yani ben bazı yerlerde de söylüyorum.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin, bakın arkadaşlar, iki bin on beş yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyanın en büyük on dördüncü veya on beşinci ekonomisi olacağı görünüyor. Bazı insanlar bölüneceğimizden bahsediyor. Yok öyle şeyler. Yani ben şunlardan hoşlanmıyorum ya.
Yani astrolojik olarak Türkiye'yi iyi günler bekliyor diyebilir miyiz?
Ya bizi çok güzel günler bekliyor arkadaşlar ya.
Alkışlayalım mı?
Bizi çok güzel günler bekliyor. Yani ben şunu sevmiyorum. Bazı astrologlar işte şurada burada sorun olabilecek. Yani arkadaşlar diyorum, bir matematiğini verin bize. iki kere iki dört gibi bir matematiktir astroloji. Belli yorumlar vardır. E neden kötü oluyor Türkiye? Yani gösterin bakayım şu yorumu bana. Bir matematiğini gösterin. dört kere dört on altı gibidir bunlar. Türkiye çok inanılmaz noktalara gelecek.
İçimize su serpin.
Ha, bir özellik daha var. iki bin on ikide Maya kehanetlerindeki orada bir güneş tutulmasıyla alakalı bir olay var. Astrofizikçi Koterar der ki miladi takvimle Maya takvimi arasında fark vardır. yirmi bir Aralık iki bin ondaki Guatemala üzerindeki güneş tutulmasıyla başlıyor bu.
Hı hı.
Ve şu anda Eyfakul Yanardağ'ıyla başladı zaten. Ama bunlar bir dönem. Yani elli bin yıl önce de oldu, şimdi de olacak. Yani bunun ana sebeplerinden biri güneşin belli periyotları ve belli magnetik, e, alan değişimleri. E, iki bin on ikide, şimdi Mayalar diyorlar ki iki bin on ikinin yirmi bir Aralık'ı gibi biz çeviriyoruz onu. Aslında Mayalar